Bölüm 7. Amerika Birleşik Devletleri'nin gelişmesi. Bu arada Atlas Okyanusu'nun karşı kıyısında potansiyeli diğer ülkelerin hepsinden daha zengin, en verimli araziye ve dünyanın en verimli kaynaklarına sahip bir ülke ekonomik hayatını Avrupa'dan çok değişik bir şekilde geliştiriyordu. 19. yüzyılın ilk yarısında imalatın önemli bir ilerleme kaydetmesine ve mekanik gücün üretim ve imalatta ilk kullanıldığı yerlerde biri olmasına rağmen ABD genellikle bir tarım ülkesi hüviyetindeydi ve İngiltere ve Avrupa'ya gıda maddeleri, çivit, pirinç, kereste ve 18. yüzyılın başlıca ürünü olan tütün gibi ham maddeler ihraç edip karşılığında mamul maddeler ithal etmekteydi. Pamuk ihracatı 18. yüzyılın sonlarında önem kazandı ve sonra şaşırtıcı bir hızla arttı. Buğday ihracatı çok sonraları başladı ve 19. yüzyılın yarısından sonlara kadar büyük boyutlara ulaşamadı. Bu dönemin belli başlı ihracatçıları hala büyük çapta üretime uygun mahsul yetiştirmek için köle emeğinden yararlanan güney eyaletlerin üreticileriydi. Kuzey eyaletlerde çoğunlukla kendi geçimleri için ya da ülke içindeki talebi karşılamak için üretim yapan çiftçiler yerleşmişti. Genellikle küçük çapta olan sanayileri iç pazarın sınırlı oluşu nedeniyle makineleşmenin getirdiği yeni teknikleri uygulamakta güçlüklerle karşılaşıyorlardı. Bu yüzden ABD için çıkar yol ihracata dönük üretimden daha çok iç pazarı birinci planda tutan tarım ve sanayi üretiminin dengeli bir biçimde gelişmesi olacaktı. İşletmeleri dev boyuta ulaşmasına rağmen ABD'nin ekonomik olarak gelişmesi büyük ölçüde kendi kendine yeterli olma fikri doğrultusundaydı. İhracata dönük üretimin artması güney eyaletlerindeki köle nüfusun bünyesini sınırladı. Sonraları uçsuz bucaksız iç kısımların açılması, mamul madde özellikle sermaye malları ve Birleşik Devletler'de yeterli miktarda bulunmayan ham madde karşılığında karlı bir şekilde ihraç edilebilecek gıda maddeleri kaynağı sağladı. Ancak ihracata dönük üretim yalnızca pamuk ve tütün bölgelerinde ekonomi politikasının yönlendirilmesinde hakim bir rol oynadı. Bu sahalar dışında göz önünde tutulan daima iç pazardı. En sonunda iç savaşa dönüşen Kuzey ve Güney arasındaki mücadele esasen sadece köle sahipleri ile özgür işçi çalıştıran iş sahipleri arasında değil, aynı zamanda ihracatla ilgilenen serbest ticaret taraftarları ile menfaatini iç pazarda gören himayeciler arasındaki bir savaştı. Savaşın neticesi ABD üzerine kesin olarak himayecilik sistemi hakim oldu.
Şimdiye kadar gördüğümüz gibi Amerika baştan beri himayecilik taraftarıydı ve 1816'dan 1833'e kadar ithal edilen mamul maddeler üstündeki gümrük vergisi devamlı artmaktaydı. Fakat sonraki 20 yılı içinde ülkenin hızla açılması ve yerli imalat kapasitesini aşan iç talebin büyümesi karşısında bu tavır değiştirildi ve bütün olarak gözden geçirilen gümrük vergileri düşüş gösterdi. Buna rağmen 1861'den sonra yeni bir himayecilik devri başladı. İç savaş sırasında gelir gayesiyle toplanan fevkalade hal vergileri kaldırılmadı ve 1864'teki ortalama vergi seviyesi 1857 kanunun geçerli olduğu devredekinden 3 kat fazlaydı. Bu tarihten itibaren yüksek ve artan himayecilik Amerikan mali politikasının temelini oluşturdu. Serbest ticaret İngiltere'de sanayi gelişimini ne kadar az etkilemişse Amerika Birleşik Devletleri'ni sikeyim. Devletlerinin gelişiminde gümrük vergilerinin de ancak o derece küçük bir katkısı olduğuna hiç şüphe yoktur. Doğal kaynakları nedeniyle her iki ülkede sanayi gelişimine gayet uygundu ve nasıl bir mali politika benimserlerse benimsesinler, ikisi de büyük güç haline geleceklerdi. İngiltere eğer himaye sistemine sıkı sıkı sarılsaydı, muhtemelen pamuk gibi büyük ihracat sanayilerinde daha az uzmanlaşacak ve daha büyük bir kırsal nüfusa sahip olacak ve uzun vadede de tarımsal üretim hacmi artmış olacaktı. Bu sebeple 19. yüzyıl koşullarında bir bütün olarak ülke kuşkusuz daha zengin olacak, vatandaşları da deniz aşırı yatırımlardan daha az pay alacaktı. Serbest ticaretin şüphe götürmez etkisi, İngiliz sermaye ihracatını büyük ölçüde canlandırmak olmuştur. Aksi takdirde İngiltere'nin diğer ülkelerin sanayileşmesini hızlandırması azalacak ve İngiliz kapitalizmi hem ticari muamelelerinde hem de ekonomik görünüşünde daha az milletler arası bir durum gösterecekti. Eğer serbest ticaret Amerikan ekonomik politikasının temeli olarak kabul edilmiş olsaydı, Amerika Birleşik Devletleri'nin durumunun ne olacağını söylemek çok daha güçtür. Sanayilerin gelişmesi yavaşlayacak, buna karşılık tarımsal üretim artacak, bazı değişik biçimler alabilir ya da değişik sanayilerin birbirlerine olan oranları tamamen değişikliğe uğrayabilirse de sanayi gelişiminin oluşması söz konusu olmazdı. Hayat pahalılığı şüphesiz azalacak fakat muhtemelen ücretler de düşük olacaktı.
Bazı titiz ekonomi teorisyenleri şüphesiz eğer himaye sistemi bazı üretim biçimlerini diğerleri pahasına teşvik etmeseydi bir bütün olarak sanayinin daha üretken olacağını ve yine himaye üretim maliyetlerini suni olarak yükseltmeseydi Amerika'nın daha büyük bir sanayi mamulleri ihracatçısı olacağını iddia edeceklerdir. Bu son ifadenin doğruluğu su götürmez fakat ilk söyleyen şüphelidir. Yüksek gümrük duvarının gerisinde Birleşik Devletler dünyanın en büyük serbest ticaret alanıydı ve nüfusun artmasıyla Amerikan iç pazarı hemen hemen her endüstride büyük çapta imalatından tüm ekonomisinden yararlanabilecek kadar büyüktü. Şu anda ABD büyük bir kredi veren ülke olduğundan gümrük vergilerinin hala yüksek tutulmasına karşı şiddetli ekonomik eleştiriler yapılmaktadır. Fakat şu da var ki nispeten küçük ülkelerdeki yüksek gümrük vergilerinin ülke ekonomisi için yük olacak bazı sanayilerin de zorunlu olarak kurulması sonra da iç pazarın darlığı nedeniyle düşük kapasitede çalışıp devlet hazinesinden beslenmesi olgusu ABD için geçerli değildir. Amerikan gümrüğü Avrupa için büyük bir sıkıntı kaynağı olmuştur. Fakat bu durum ABD'nin servet ve refahının artmasını engelleyememiştir. Uluslararası serbest ticaret dünyanın her tarafında mümkün olabilecek servet üretimini temin edecek şekilde hesaplanmış bir sistem olduğu ispat edilebilseydi bile ki şüphelidir, bu serbest ticaretin tek tek her ülkede zaruri olarak aynı sonucu doğuracağı delalet etmekteydi. Dış ticarette en önemli olmasına karşın ABD'nin dünyanın en büyük üretim bölgesi haline gelmesinin temel unsurları Amerikan nüfusunun ve üretiminin artmasıdır. ABD'nin nüfusu 1860-1890 arasında iki katına, 1860-1914 arasında üç katına çıkmıştır. 1860-1920 arasında her 10 yılda bir nüfus sırasıyla 8 milyon, 10 milyon, 12 milyon, 13 milyon, 16 milyon ve 14 milyon, göçmen sayısı ise yaklaşık olarak 2 milyon, 3 milyon, 5 milyon, 4 milyon, 9 milyon ve 6 milyon artmıştır. Zenci nüfus 1860'da 4,5 milyondan 1920'de 10,5 milyona yükselmesine rağmen 1914'te toplam nüfusun %10'undan azını teşkil ediyordu. İlk başlarda başlıca Batı Avrupa'dan, sonraları da daha çok Doğu ve Güney Avrupa'dan gelen göçmenler hala tamamen çözümlenmemiş olan milli tecanüs sorunu yaşattılar. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra serbest göçe izin verilmeyerek bu durum bir dereceye kadar kontrol altına alınabildi. Artık geldiği ülkeye göre farklılaşma gerektiren kontenjan sistemi ile ülkeye kabulleri söz konusu olduğundan göçmen sayısından büyük bir düşüş görüldü.
1950'de 150 milyondan fazla nüfusa sahip olan ABD yine de az nüfuslu bir ülkeydi. Bir mil kareye Fransa'da 194, Batı Almanya'da 466, İngiltere ve Galler'de yaklaşık 750 kişi düşerken ABD'de bu rakam 50'nin altındaydı. Nüfusun büyük kısmı hala kırsal bölgelerde yaşamaktadır. Sanayilerin hızla gelişmesine rağmen 1940'ta bile toplam çalışan nüfusun %20'sinin tarım, ormancılık ve balıkçılıkla uğraşmasına karşılık %28'inden azı imalat ve madencilikte, %5'i inşaatçılıkta, %6'sı nakliyat ve kamu işletmelerinde, %9'u kamu hizmetlerinde ve %32'den fazlası ticaret, maliye ve diğer özel görevlerde çalışıyordu. Öte yandan İngiltere'de 1951'de toplam çalışan nüfusun toprakla uğraşan oranının %58'in altında olmasına karşılık %37'den fazlası imalat sanayinde, %3'ü madencilikte, %6'dan fazlası inşaatçılıkta, %7'si ulaşım ve haberleşmede, %6'sı kamu hizmetlerinde, %3'ü silahlı kuvvetlerde ve %28'i ticaret, maliye, özel ve profesyonel görevlerde çalışmaktaydı. 1920'de Birleşik Devletler toplam nüfusunun hemen hemen yarısı hala kırsal alanda yaşıyordu. Fakat o tarihten sonra şehir ve sanayiler şaşırtıcı bir hızla büyüdü. Birleşik Devletler şehir nüfusu 1880-1900 arasında iki katına çıktı. 1920'lerde de yine bir misli arttı. Buna karşılık kır nüfusu yarım yüzyıldan beri bir misli bile artmadı. ABD'nin hızla sanayileşmesinin en açık belirtisi herhalde kömür üretimindeki gelişmedir. 1860'da toplam kömür üretimi 15 milyon tonun altındaydı. Bu rakam her 10 yılda bir misli artarak 1890'da hemen hemen 160 milyon tona ulaştı. 1910'da 500 milyonun üzerindeydi, 1920'de de 600 milyonu geçti. Bu arada pik demir üretimi 1850-1870 arasında 3 katına, 1870-1900 arasında 5 katına çıktı. 1890'ların ilk yarılarında İngiliz üretimini hayli geride bıraktı. 1913'te ise İngiltere'nin 2 katı, Almanya'nın 3 katı üretime ulaştı. ABD çelikte 1880'lerde İngiltere'nin biraz gerisindeyken 1913'te İngiliz üretiminin 4 katına çıkmayı başardı. Sayım sonuçlarına göre değerce Amerikan üretimi 1860 ve 1910 arasında 10 katına yükseldi. Aynı dönemde toplam ihracat değeri 5 katına çıktı, ithalat değeri ise 4 katını aştı. 1870'lere gelene kadar değerce ithalat ihracatı geçti. Fakat ondan sonra nakliyat, mali kıymet ödemelerinde ve dışarıdan borç alınan sermayenin faizi için kullanılmak üzere ihracatın ithalattan fazla olması nedeniyle doğan bakiye ortaya çıktı. 1914'e kadar Amerikalılar sermaye ithal etmeye devam ettiler. Amerika Birleşik Devletleri ancak Birinci Dünya Savaşı sırasında kredi veren bir ülke haline geldi. İmalat sanayindeki ilerlemeye paralel olarak tarımsal üretimde de hızlı bir gelişme görüldü. Sayım sonuçlarına göre 1870-1900 arasında çiftlik ürünleri değerce iki katından fazla, 1870-1910 arasında da değerce 4 katından fazla arttı. Buğday üretimi 1860'a oranla 1880'de 3 katına çıktı. 1890'larda yine hızlı bir artış gösterdi ve 1910'da yarım yüzyıl öncesine nazaran hemen hemen 4 katına çıktı. 1860-1890 arasında iki katına ulaşan ülkedeki sığır sayısı, tarıma elverişli toprakların işlenmesi sonucu ortakların azalması ile daha fazla artmadı. 1860-1900 arasında domuz sayısı hemen hemen iki katına çıktı. Fakat ondan sonra küçük bir düşüş gösterdi. Amerika'da koyun etinden ziyade yünü için yetiştirilir ve 1860-1910 arasında yün üretimi 4 katına çıktı. Pamuk ise 1910'da 50 yıl öncesine nazaran 3 ila 4 misli bir artış göstermişti. Tarımsal üretimdeki bu büyük artışlar başlıca küçük çaplı çiftçilik sistemi ile elde edilmişti. Gerçekten de 1930'ların ortalama büyüklükteki arazi parçası 1860'takinden daha küçüktür. ABD'deki çiftliklerin hemen hemen %60'ı İngiliz dönümünden az, yalnızca %15'i 175 İngiliz dönümünden fazlaydı. Fakat çiftlik makinelerinin kullanımında ve çiftlik ürünlerinin büyük çapta pazarlanmasında muazzam ilerleme kaydedilmişti. 19. yüzyılın ikinci yarısında Batı'nın yeni arazileri yavaş yavaş açıldıkça Amerika'nın tarımsal ihracatında büyük artış görüldü. Tahıl ihracatı 1860'ta 20 milyon İngiliz kilesinden 1880'de 293 milyon İngiliz kilesine çıktı. 1890'ların ortalarında da hemen hemen iki misli arttı. Fakat ondan sonra iç pazarda tüketimin artmasıyla ihracat şiddetli bir düşüş gösterdi. En önemli 5 tahıl ihracatı 1897-98'de 530 milyon kile iken 1913 ve 14'te yalnızca 168 milyon kile idi. Benzeri bir durumun görüldüğü et ihracatı 1870'te 46 bin tondan 1880'de 550 bin tona yükseldi. Fakat iç tüketim arttığından daha şiddetli bir düşüş gösterdi. 1918'den sonra ABD gıda maddeleri ihracatçısı olarak önemini yitirirken çok çeşitli mamul mallar açısından ihracatçısı olarak muazzam gelişme gösterdi. Fakat ham pamuk yegane en önemli ihracat maddesi olma özelliğini muhafaza etti.
19. yüzyıl boyunca ABD'nin ekonomik gelişimi her şeyden evvel dış dünyaya oldukça az bağımlı dengeli bir üretim sistemiydi. 20. yüzyılda ABD çok büyük bir farkla dünyanın en büyük ihracat ve ithalat ülkesi olarak ortaya çıktı. Birinci Dünya Savaşı'ndan önce bile ihracatta ikinci, ithalatta üçüncü idi. Savaşlar arasındaki dönemde Amerikalılar ihraç edilir ticaret mallarında dahi toplam üretimin %10'unu ihraç ettiler. Toplam üretim hacmine kıyasla ihracat oranı hala çok küçüktü. İngiltere ya da Almanya'ya nazaran ABD evvelce olduğu gibi bugün bile genellikle kendi kendine yetinen ekonomik birimdir. Oysa kauçuk ve kalay gibi dahili kaynakların yetersiz olduğu maddelerde dünya pazarlarında büyük talebi bulunmaktadır. Bununla beraber Amerikan üretim ve tüketim ölçüleri o kadar muazzamdır ki 1914'ten sonra ABD dünya ticaretinin en önemli unsurlarından bir haline gelmiştir. Bu yüzden dünya şartlarındaki Amerikan etkisi çok büyüktü ve iç talepte, özellikle ham madde talebinde en ufak değişiklik dünya pazarını alt üst etmeye yetebilirdi. Amerikalılar için iç ticaret dış ticarete nazaran o derece fazla önemliydi ki ta 2. Dünya Savaşı'na kadar Amerikan ekonomisi politikası hemen hemen tamamen iç pazar mülahazalarına yönelik kalmıştı. Bunun neticeleri bazen diğer ülkeler için çok acı olurdu. Çünkü Amerikalılar kendileri dışında diğer ülkelere aldırmamalarına rağmen diğer ülkelerin Amerika'ya kulak asmamaları mümkün değildi. Büyük bir borç veren ülkenin ihracatının ithalatından çok daha fazla olması anormal bir durumdur ve ancak o ülke devamlı deniz aşırı yatırımlar yapar ya da açıkça hibe ederse dengeyi eski haline getirebilir. 1920'lerde Avrupa'ya, özellikle Almanya'ya büyük yatırım yapan Amerikalılar, dünya savaşları arasında 1930'larda bu politikayı izlemekten vazgeçtiler. Ve böylece de dünya ekonomik krizinin baş göstermesine ve uzamasına büyük ölçüde sebep oldular. Zaruri ithalat maddelerinin karşılığı olarak ödenen altın ihtiyacı olmadığı halde Amerika Birleşik Devletleri'nde birikti ve diğer ülkelerin parasını veremedikleri için Amerikan mallarını alamaz duruma düştüler. Bu durum 1945'ten sonra daha da aşırı bir şekilde tekrar ortaya çıktı ve felaket ancak önceleri Marshall Yardımı, sonradan da Hür Dünyayı komünizme karşı koruma adı altında Avrupa ülkelerine muazzam hibe yapılması yoluyla önlenebildi. Bu arada Amerikan gümrük tarifelerinde yapılan bazı indirimlere rağmen himayecilik politikası yürürlükteydi. Öyle olmasaydı bile Avrupa'nın Amerika ile olan alışverişi başka pazarlardan temin edilmedikçe denge kolay kolay eski haline gelmezdi.
ABD'nin göze çarpan en muazzam neticesi orada halkın büyük çoğunluğu için hiçbir ülkede görülmemiş bir yüksek hayat standardının tesis edilmesiydi. Özellikle güneyde nispeten yoksul geniş bölgeler vardır ve Amerikan hayat standardı ülkenin her yerinde değişmez olmaktan uzaktır. Fakat sanayi işçilerinin çoğunluğu da dahil olmak üzere Amerikan halkının çok büyük kısmı hiç şüphe yok ki başka yerlerdekinden çok daha iyi bir hayat standartlarına erişmiştir. 1929 dünya bunalımının arifesinde Amerika ücret seviyesi satın alma gücü açısından İngiltere'nin hemen hemen iki katı, altına göre 2,5 katı civarındaydı ve gittikçe bu fark artmaktadır. Daha vasıflı işçilere göre ücret seviyelerindeki bu Amerikan üstünlüğü yeni bir şey değildir. Yarım yüzyıl önce neyse şimdi de hemen hemen odur. Fakat son yıllarda bu daha çok göçmenlerin oluşturduğu çok az ücret alan fakat artık diğerleriyle kaynaşan ve vasıflı işçinin tekelindeki birleşme sanatını öğrenen daha az vasıflı işçiler arasında da yaygınlaştı. Eşitsizlik yalnızca işçi sınıfına münhasır kalmadı. Amerika Birleşik Devletleri'nden başka hiçbir yerde mevcut olmayan şekilde fazla gelirini lüks maddelere ya da yeni yatırımlara harcayarak büyüyecek bir topluluk oluştu. Amerikan ekonomi kaynaklarının işletilmesinin sınır tanımayacak kadar ilerlemesi, buhranların yeniden ortaya çıkmasına rağmen Birleşik Devletler tarihi boyunca başarılı iş adamının çok yüksek karlar etmesine neden olmuştur ve bu durum Amerikan toplumunda hiçbir yerde rastlanmayacak şekilde spekülatif bir karakter doğurmuştur. Bu karakterin Amerikan ticaret sistemindeki istikrarsızlıkta büyük payı vardır. Dünyanın geri kalan bölümünü fazlasıyla etkilemiştir. Sosyalist görüşlü herhangi bir kuruluşun oluşumunu önlemekle kalmadı. ABD'de işçi sendikacılığının bile kendine mahsus ferdiyetçi bir yapı kazanmasına sebep oldu. Amerikan Sosyalist Hareketi ulusal politikanın şekillenmesinde herhangi bir etkinlik göstermedi. 1930'ların dünya krizinden beri işçi sendikaları kurulu partilere ekonomik taleplerin savunulması için baskı yapmalarına rağmen Avrupa'nın tersine sosyalist bir siyasal partinin çekirdeğini oluşturma yolunda çaba sarf etmediler. Sınıf bilincinin hakim olduğu Avrupa ayarında sosyalist bir hareketin yokluğu Amerika'nın günümüzde de devam eden karakteristiğidir. Bu Amerikan işçi sendika hareketi ve Batı Avrupa'daki anti-komünist sendikaları işçi ve sosyalist partileri arasında davranış benzerliğini önleyemedi. Bu hareketlere ortak olan herhangi bir sosyalizmden ziyade günlük güvenlik ve tam istihdam kuran refah devletinin politikalarıdır. ABD kapitalist biçimde hür teşebbüsün destekleyicisi olarak dünya politik hayatına atıldı ve Batı Avrupa ülkelerinden etkilendiğinden çok daha fazla onları etkiledi.